Mesut Bey, dünkü YouTube yayınımızda da soru cevaplar arasında Aselsan vardı. Sizler de gelen soruları cevaplamıştınız. Hatta Aselsan'a da bakmıştık. Özellikle geçtiğimiz haftadan bu yana da yakından takip ettiğiniz bir hisseydi. Şimdi geldiğimiz son durumda Aselsan için nasıl bir yorum getirirsiniz?
Evet, Aselsan'a kısa vadeli baktığımız zaman burada 36 bölgesinin hacim desteğiyle birlikte kırılmasıyla güç kazanmıştı. İlgi olan bir şirketti ve 43.30 tarihi zirve seviyesini test ettikten sonra kar satışlarının geldiğini gördük. Hatta bugün ilk önemli desteğimiz olan yaklaşık 38.60 bölgesini test etti. Ama hemen sonrasında da tekrardan üste yükseliş, yani tepki hareketinin geldiğini gördük. Şimdi göstergelere baktığımız zaman özellikle kısa vadeli göstergeler aşırı alım bölgelerinde hafif negatif eğilimde ama henüz durumu yani kısa vadeli bir satış gerektirecek bir gösterge değil. Ben burada kısa vadede 38.60'lar ilk destek olmakla birlikte ana destek olarak da 36 bölgesi, yani bir önceki zirve bölgesini takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Bu 36'lara doğru bir geri çekilme, belki alım fırsatları da yaratılabilir. Yükselişlerde hacmin de desteklemesi mum grafikte belki biraz daha iyi görülecektir. Gördüğünüz gibi hacimli yükselişler, hacimli 36 bölgesine hacimli kırılım, sonrasında geri çekilmelerde hacmin de düşüş eğiliminde olması ki tarihi hacimlerin olduğu bir günde bu düşüşlerde hacmin düşük olması, bunlar teknik anlamda pozitif olarak değerlendirilebilir. Burada 43.30'lar yukarıdaki ilk direnç bölgesi, zirve bölgesinin üstünde bir kapanışlar görülmesi halinde ise burada alımların güç kazanması beklenebilir. Dediğim gibi bu olası geri çekilmeler alım fırsatları yaratabilir. Takip edilmesi gerekir daha doğrusu. 36 bölgeleri üstünde teknik anlamda pozitif. Burada haftalık ve dolar bazlı grafiğe geldiğimiz zaman da önemli bir bölgede işlem geçtiğini görüyoruz. Hatta şu tüm dataları silersek, bakın burada dolar bazlı haftalık grafik önemli bir bölge. Ne zaman? Mart, Nisan 21'den itibaren kırılamayan bir 2.05 bölgesi var. Buranın üstünde geçen haftayı tamamladık. Bugün de bu bölge, bu haftada bu bölge üstünde tutunma çabasını görüyoruz. Burada 2.05 bant üstünde dolar bazlı tutunduğu sürece yaklaşık olarak 2.55-2.60 bantına doğru bir ivmelenme de görülebilir. TL bazında tarihi zirve olmasına karşın burada dolar bazında hala oldukça aşağılarda olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi özellikle bir önceki dip bölgesi olan, pardon zirve bölgesi olan 36 bölgesini üstünde ben pozitif olarak değerlendiriyorum şirketi.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.